Karabük Dernekler Federasyonu'nun idarecileri, yöneticileri, valilik tarafından yapılan STK organizasyonunun neresindesiniz? Neresine katkı vermeyi düşünüyorsunuz? Valilikle olan irtibatlarınız nedir? Ya da Karabüklü olan hem STK'lar hem Karabüklü halkımız diyelim, hemşerilerimiz diyelim, İrtibat dereceniz nedir? Kıymetli Federasyon Başkanı, Milletvekilim Cevdet Akay, bunun sorumluluğu sende. Kıymetli Başkanım, kıymetli vekilim, gıyabında konuşuyorum. Karabük Dernekler Federasyonu çok efektif bir şekilde sahada görmek istiyoruz. Sadece bizim tespitimiz 40'ın üstünde 50'ye yakın Karabüklü dernekler var ve bu dernekler bir şekilde aktive olarak bu topluma kazandırılmalı, bu sistemin içine kazandırılmalı. Bugün Vali Bey'in yaptığı gibi STK başkanlarını çağırıp gelin arkadaşlar sizinle beraber proje yapalım dediği gibi Sayın Vekilimden de Karabük Dernekler Federasyonu Başkanım aynı zamanda böyle bir aktivite bekliyorum. Ve Karabük Dernekler Federasyonu'nu artık aktif bir şekilde harekete geçirebilecek bir sistemi kuralım. Yoksa bunun vebali kıymetli vekilimin boynuna kalır. Kıymetli arkadaşlar, Karabük'ü tanıtalım, STK'lar üstünden tanıtalım. Evet tanıtalım, Karabük Tanıtım Günü yapalım. İstanbul'da bir Karabük Tanıtım Günü yaptılar. Ya dillere destan bir Karabük Tanıtım Günü. Ya Karabük'ü tanıtıyorsunuz, Safranbolu yok. Karabük'ü tanıtıyorsunuz, Karabük Belediyesi yok. Karabük'ü tanıtıyorsunuz, Karabük'le alakalı veri yok. Karabük'ü tanıtıyorsunuz, standlarında lokumu yok, döneri yok, ekmeği yok, simidi yok. Ve bu arkadaşların hepsi Karabük unvanını kullanıyor. Karabük Dernekler Federasyonu, Karabük bilmem ne. Kendi adıma konuşuyorum, KASİD Başkanı olarak net konuşuyorum. Diyorum ki, başında Karabük unvanı yazan ne varsa, kim varsa bürokratlarımız, yöneticilerimiz buna bir müdahale etsin. Karabük ismini herkes kafasına göre bir yerde kullanacak ise bunun sonu felaket. Bugün İstanbul'da yaptığımız Karabük Tanıtım Günleri gibi. Bir mekanizma varsa, dernekleri ve STK'ları kontrol eden bir mekanizma varsa ve bir derneğin başında da sadece Karabük yazıyorsa ve bunun kontrol mekanizması olması lazım. Herkes kafasına göre bir şey yapmaması lazım. Yapanın da hesabını vermesi lazım. Kendi adıma da konuşuyorum, KASİD adına. Çünkü biz de Karabük unvanını kullanan bir derneğiz. Yanlış bir şey yapıyorsak, yanlış bir söylemde bulunuyorsak, kimse birim amirimiz, valilikte STK'lardan sorumlu başkan, müdürü müdür? Sesim geliyor mu şu an? Müdürü müdür? Biz bunun hesabını vermeye hazırız. O yüzden STK'ları baştan toplarken Gömleğin birinci düğmesini yanlış iliklediğimizde aşağıda ne yaptığımızın hiçbir önemi yok. Tüm STK'ları bir araya getirebilecek, STK'larda birlik sağlayabilecek çatının bir an önce Karabük adına oluşabilmesi lazım. Bu STK'ların beraber hareket edebilme özgürlüğünü alabilmesi lazım. O yüzden bu konu bir STK olarak bizim için önemli. Kıymetli valime yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Karabük Dernekler Federasyonu'nda da bu yapının güçlendirilmesiyle alakalı buradan ricada bulunuyorum. Tabii Karabük'ü tanıtırken bizim daha önceki mevzularımızda kıymetli başkanım bir şeyler yapalım. Karabük'ü tanıtırken Karabük tanıtım günlerini yapıyoruz İstanbul'da, tamam da Karabük ticaretini tanıtalım. Bunu bir fuar havasında tanıtabiliriz. İşte bunu başka bir organizasyon şemasında tanıtabiliriz. Bunu Kastamonular yaptı. Kastamonu şirketleriyle beraber İstanbul'da bir fuar alanını kapattılar. İçtaş'ın başını çektiği bir organizasyonda Kastamonular kendi işverenlerini hem Kastamonu'ya hem İstanbul'a tanıttı. Bu bir örnek. Örnek olsun diye söyledim. Yapabilir miyiz? Yaparız. Bu güç bizde var mı? Var. Var Kardemir var. Orada İçtaş varsa burada Kardemir var. Birilerinin topa Karabük için girmesi lazım. Ve kim girecekse buranın kanaat önderleri, kanaat liderleri, kanaat firmaları topu bir an önce önüne alıp bu işlere girişmesi lazım.